Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı, huzurlu sabahlar. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun. Gönül dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdü senalar olsun, iyiyiz. Şükür Rabbime. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Rabbim kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa, ne istiyorsanız, ne diliyorsanız Allah herkesin Rabbim dileğini kabul etsin. Bütün dualarımız birbirimizin olsun inşallah. Sağlık, sıhhat, huzur versin Rabbim ilk önce. Her şey çare bulunuyor arkadaşlar. Sadece ölümü bulunmuyor çare. Giden geri gelmiyor maalesef ama her şey çare bulunuyor. Evet arkadaşlar, ben bugün videomu başlıyorum ama e, videomun devamında takipçim Kocaeli'den Emine Park'ın takipçim var. Bana annesi gelin e, köyüne gitmiş gelinleriyle, oradan bana ekmek videosu çekmişler. Köy ekmeği yapıyoruz ya biz arkadaşlar. Aynı bizim köy ekmekleri gibi, sadece bir farklılığı var. Ee, biz direkt fırının içine koyuyoruz. Emine ablamgilde teneke, bildiğiniz yağ tenekeleri var ya, onları bölüm bölüm onlara kesmişler, koymuşlar. Çok da güzel ekmekler olmuş. Ertesi günde WhatsApp'tan beni dilinmiş halini gönderdi. İnanın sünger gibi yumuşacık. Ee, yemeyenin yiyeceği gelecek derler ya, pazar ekmeği gibi bildiğiniz böyle yumuşacık. Her yörenin, her e, memleketin bir değişik farklılığı var. Suyundan mı olur, unundan mı olur bilmem ama bizimkiler yumuşak oluyor, ince dilim oluyor. Onlarınkiler böyle enli yumuşacık, böyle pazar ekmeği gibi olmuş arkadaşlar. Arkadaşım beni göndermiş, Allah razı olsun destek için e, video göndermiş. İnşallah ben bunu bugün paylaşabilirim. Arkadaşım bana videolar göndereli birkaç gün oldu. Göndereli benim de e, önümde videolarım vardı. Onları paylaştım. Dün damadım Hakan'la Nursevim e, Kütahya'ya gitmişlerdi. Kütahya'dan tarihi eser yerleri çekmişler bana. Biraz, biraz akşamüstü vardılar çocuklar ama olsun, ama yine de çok güzel video çıkmamışım arkadaşlar. Allah razı olsun damadımdan da kızımdan da. Ee, kızım hamile, hepinizin dualarını bekliyorum. İnşallah Allah'ım sağ selamet Rabbim e, kucağına aldırsın bebeklerine.
Çok memnun oldum. Buradan bana video gönderdiler. Onlar tabii birkaç gün kaldılar. Hakan'ın annesi Kütahyalı olduğu için dayıları orada. E, bebek mevlidine gittiler. Kayınvalidesi, görümcesi, ondan sonra anneanne, Nursevim, Hakan. Hepsi beraber bayağı iki üç gün kaldılar orada. Kütahya'ya gittiler arkadaşlar. Oradan da bana video göndermişler. Ben de hemen paylaştım. Sağ olsun. Durumu değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar ben de sabahleyin daha iş bir iş yapmadım da bu arkadaşımızın videosunu birleştireceğim. Şimdi sizlere paylaşacağım. Sizler de e, az da olsa iki kelime yorum yaparsanız, beğenilerinizi bırakırsanız çok memnun olurum. Çok memnun kalırım. Şimdiden hepinize de Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Herkese selamlar. Biz bir köy ekmeği yapıyoruz. Ama bunun için önce akşamdan e, pakmaya attım biraz. E, önceki ekmekten e, koyduğum biraz şu kadar hamur üretiyorum. Bunu güzel bir şekilde yoğuracağım. Biraz un seperek. Bunu biz köy ekmeği yapacağız. Teneke ekmeği, yani tenekeye koyacağız. Bunu güzel bir şekilde yoğuracağım. Üzerini kapatacağım. Bu sabaha kadar kabaracak. Sabah bunu başka bir leğende un koyarak bunu da içine katacağım. Tekrar e, büyük leğende yoğuracağız. Bu ekşiyecek sabaha kadar. Bu ekşi mayayı unun içine ilave edeceğiz. Şöyle de un sepiyorum. Bunu güzel bir şekilde kapatacağım. Sabah erken saatte tekrar görüşürüz. Taştı. Güzel bir şekilde kabardı. Unumuzu hazırladık buraya. Bunlar da tenekelerimiz. Şimdi koyacağız. Böyle hamurumuzu alıyoruz. Böyle ne? Büyük tenekelere büyük koyuyoruz. Küçük tenekelere küçük koyuyoruz. Böyle ne? Biz böyle yapıyoruz. Ekşi mayalı köy ekmeği. Böyle yoğur, peziliyoruz. Biz de böyle yapıyoruz. Tabi değişik yapanlar da vardır. Biraz da böyle un döküyoruz. Sonra ikisini birleştiriyoruz. Şöyle tenekeye koyuyoruz. Bunların hepsini dolduracağız bu şekilde.
Sıra geldi fırınımızı yakmaya. Bunlar odunlarımız. Bura fırınımız. Şunlar da odunlarımız. Şöyle biz buraya e, tepsilerimizi, tenekelerimizi koyuyoruz. Fırınımız böyle. Çatısı böyle. İçi böyle düz. Şu an yanıyor, güzel bir şekilde ateşi olacak. Ee, sonra biz bunu süpüreceğiz bir şekilde. Hazırlayacağız. Bizim fırınlarımız böyle. Böyle odunlarımız. Şunlar dağdan getirdiğimiz odunlarımız. Bu da böyle bir fırınımız. Şu an ateşimiz güzel bir şekilde yaktık. Yanmasını bekliyoruz. Bunlar bitince tekrar odun atacağız. Güzel bir şekilde yakacağız. Ateşimizi köz haline getireceğiz. Şu an mis gibi de yanıyor. Sıra geldi e, pidemizin içine. Ispanaklarımızı bir güzelce yıkadık, doğradık. Bir miktar soğan doğradık. Şimdi şöyle nane atalım. Sonra toz biber. Şöyle ne. Şimdi çok olduğu için çok atacağız. Şöyle bir miktar pul biber baharatlaması için. Şöyle tuzumuz. Sütü atayım için azıcık. Atma. Tuzumuzu da attık. Şöyle yağımız. Bir miktar. Bu da bizim ım, süt kaymağımız. Sütlerin üzerinden aldığımız kaymağımız. Bunu da e, pidelerimizin üzerine dökeceğiz. Güzel kızarmaları için. Buna da bir miktar yağ döküyoruz. Bu da böyle ne? Bu da e, kıymalı harcımız. Kıyma, soğan, biber, baharatlar. Bunları şimdi hazırlayıp fırının yanına götüreceğiz. Şimdi de patates hazırlıyoruz. Biz fırına koyarız böyle yaparak patatesi. Çok güzel olur. Buna biraz süt kaymağı döküyoruz.
Süt kaymaklı çok güzel olur. Pideyle yemesi.
Yeter.
Yeterli. Sonra bir miktar toz biber atarız. Sonra tuz atıyoruz. Biraz da sıvı yağ atıyoruz. Su koyuyoruz. Bir miktar da sıvı yağ. Az daha dök. Tamam, yeterli. Şimdi biraz da su. Bütün malzemelerimiz böyle. Biz her köye geldiğimizde böyle e, köyümüze has ekmeğimiz, teneke ekmeğimiz, pidemiz, bunları yaparız. Tabii her yöreninki ayrı. Kimi yere koyar ekmeğini, kimi bükme der, kimi biz pide deriz. Hazırladık. Bu da süt çiğli patatesimiz. Bunlar pide harcımız. Şimdi artık fırınımızı süpüreceğiz. Fırınımızı bir güzel süpürdük. İçi tertemiz. Önü tertemiz. Bu da küreğimiz. Bu da malzemelerimiz. Sulu patatesimiz kaymaklı. Bu da pidemiz. Pide harcımız. Bu da hamurumuz. Ve pidelerimizi yapmaya başladık. Şöyle ne pideye başladık yapmaya. Bu da kaymak sürüyoruz. Güzel kızarması için. Şimdi içine koyacağız. İçinde de var. Patatesimizi de koyduk. Şimdi tekrar başladık yapmaya. Merdaneyle açıyoruz. İç harcını döküyoruz. Yani kapatıyoruz. Biz böyle yapıyoruz. İsteyen değişik yapıyor. İsteyen bükme diye. Bizim yöremizde, bizim köylerimizde biz pideyi böyle yapıyoruz ve pide deriz biz.
Tüm komşularımızla aynı yaparız. Pidelerimizi ıspanaklı, patlıcanlı, patatesli istediğimiz dile, dilediği gibi yapabilir. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Biz de böyle yapıyoruz. Böyle koyuyoruz, bastırıyoruz. Güzelce inceltiyoruz. İnce olması için tekrar süt kaymağından döküyoruz. Böyle fırınımıza atıyoruz. Şimdi kızardı pidemiz. Mis gibi pişti. Ve böyle koyuyoruz.
Artık bakmıyorlar mı tavuk? Biraz kapandı, sattılar başkasına.
Pidelerimiz pişti. Böyle ne kızardılar mis gibi.
Göğe.
Çok güzel oldular. Bu da patatesimiz. Ekmeklerimiz koyduk, böyle mis gibi kızardılar.
E, gene sigortalı. Lemlem ağzından.
Şimdi ekmeklerimize bir bakalım. Pişmişler mi teneke ekmeğimiz? Şunu koysaydım. Bakalım bakalım pişmişler mi? Böyle çeviriyoruz. Çevirince içi açılıyor. Pişmiş mi diye bakıyoruz.
Bir beş on dakika daha dursun hemen.
Evet.
Bir beş on dakika daha dursunlar.
Kapatıp koyuyoruz onu şimdi geri.
Öf, yanlış koydum.
Tek tek koyuyorsun. Önce bir tanesini al. Tekrar geri koyuyoruz. Çünkü pişmemiş. Tamam.
Bence bu pişmiştir. Yırtmıştır.
Bunu da yere koyduk.
O pişik.
O pişik ama koyalım biraz. Da az dursun biz gelene kadar. Bunu da alıyoruz. Şimdi şöyle Gidiyoruz şöyle ne köy manzaramız. Ee, ben bu videoyu bir YouTube arkadaşıma destek amaçlı e, çekiyorum. Köyümüzün yeşilliklerini, bahçemizin ve bu da tombişimiz. Biz bunu bağlıyoruz. Çünkü bu e, küçük deliklerden çıkıyor ve köpekler boğuyor. Boğmaması için biz bunu bağlıyoruz. Sonra biraz sonra salıp gezdirerek tekrar yerine koyuyoruz. Bu da yuvası. İşte böyle yeşilliklerimiz. Şöyle. Daha önceden ineklerimiz vardı. Burada su içerdi. Şimdi boş. İneklerimiz yok. Bu da bahçemiz. Şöyle. Köy manzaramız, tavuklarımız, bahçemiz. Şöyle. Bunlar da annemin lahanaları. Biberlere karşısı amcamın evi. Buralarda böyle yeşillik. Buralar böyle ne? Bunlar annemin tavukları. Şimdi biz bunlara yem vereceğiz. Şöyle bahçemiz diyelim. Burada gübremiz var. Burada bahçemiz ve ıspanak ektik. Kıvırcık ektik. Şöyle geçelim bakayım bahçemize. Ne var ne yok bakalım. Şöyle. Annem buralara ıspanak ekmiş, kıvırcık ekmiş. Şöyle. Şunlar annemin kabakları. Şunlar biberleri. Mis gibi bahçeden koparıp şöyle şöyle topluyoruz. Gelelim böyle. Bunlar da lahana. Bunlar da annemin lahanaları. Şöyle tekrar güzel bir yeşillik ve bahçemiz. Ekmeklerimizi fırından çıkardık. Şöyle nar gibi kızardılar. Şöyle şunlar böyle kızardı mis gibi. Köy ekmeği, bizim köyümüzün ekmeği böyle.
Bu bize bir ay yetiyor. Bunları koyuyoruz tek tek dolaplara. Sonra çıkarıyoruz. Ve tavuklar da bizi bekliyor. Böyle otluyorlar. Böyle ekmeklerimiz çıtır çıtır. Biz şimdi bunları saralım. Bir güzel yumuşasınlar. Bir köy ekmeğin bitmiş hali de bu. Güzel bir havadan güzel bir köy manzarası. Bizim köyümüzün e, güzellikleri. Böyle fındık bahçeleri. Böyle şirin küçük bir köyümüz var. Dağlarımız. Bu da köyümüzün e, arka dağları. Mis gibi kokan ovamız. Böyle ne?
Anne bir şey demiyorlar ki.
Bu da arkadaşıma, YouTube arkadaşıma benden hediye olsun. Cemile ekmeği kestim bak. Bu bir dilim köy ekmeği. Bu da büyük ekmek. Köyden getirdim. Nar gibi kızardı. Bana bir hafta yeter bu ekmek. Isıtıp ısıtması da çok güzel. E, tazeyken de çok güzel oluyor. Bizim köy ekmeğimiz.